Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Bugün sekizinci sınıf L G S öğrencilerimizle birlikte dördüncü ünitenin üçüncü konusu olan hukuk alanında yapılan inkılapları detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Birazdan ders ekranıma geçeceğim. Ekranda göreceğiniz ders notlarının P D F hali açıklama kısmında var. Oradan alıp mutlaka çıktı alıp benimle birlikte not tutarak takip etmenizi sizlerden rica ediyorum. Bundan sonra gelecek videoları kaçırmamak için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Destek olmak isterseniz de çok kısa bir şekilde videolarımı beğenip paylaşmanız yeterlidir. Hadi sözü daha fazla uzatmayalım ve dersimize başlayalım. Ders notlarını hazırlayan Şeyhmus Yüce hocama çok teşekkür ederim. Hocamın sitesinin linki açıklama kısmında var. Evet arkadaşlar, ilk iki konuda önce ilkeleri, sonra siyasi alanda yapılan inkılapları işlemiştik. Bugünkü başlığımız ise hukuk alanı. Yani kısaca hukuk alanı ile ilgili şunu söyleyebilirsiniz. Bir ülke kanunla yönetiliyorsa, kurallarla yönetiliyorsa, yasalar varsa, bir ülke anayasaya bağlı hareket ediyorsa hukukla yönetiliyor diyebiliriz. Ancak Osmanlı Devleti'ni inceleyecek olursak arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nde hani şu eğitim alanında yaptığımız bir çıkarım vardı ya, işte medreseler var, modern okullar var, azınlık okulları var, yabancı okullar var, eğitimde birlik yoktur diyorduk ya. Aynısını hukuk alanıyla ilgili de yapabiliriz. Bakın, Osmanlı'da dini bir suç işlediyseniz şer'i mahkeme bakar. Gelenek görenekle ilgili bir suç işlediyseniz örfi mahkeme bakar. Azınlıklar bir suç işlediyse, Ermeni ise, Rumsa, onlar bir suç işlediyse azınlık mahkemeleri bakar. Yabancılar bir suç işlediyse kapitülasyon mahkemeleri bakar. Yani Osmanlı'da birbirinden farklı mahkemeler varmış. Normalde bir ülkede kanun, kural bir ve bütün olmamalı mı? Değil mi? Yani kanun, kurallar tek olmalı, ülkenin her tarafında aynı olmalı. İşte Osmanlı'da yapabileceğimiz hukuk sistemiyle ilgili yorum şu. Hukukta birlik yok. Hukuk birliğinin olmaması demek bu olumsuzluk demektir. İşte bizim bunu düzeltmemiz lazım. Peki neden hukuksal düzenleme yapmak zorundayız? Bir, şartlar değişiyor. Dünya hızlı bir şekilde kendini yeniliyor. Çağa ayak uydurmamız lazım. Bunun için kanun kurallarımızı, hukuk sistemimizi düzeltmemiz lazım. İki, hukukta ikilik dediğimiz şeyi bitirmemiz lazım. Ve hukuksal birliği sağlamamız lazım. Yani ülkenin bir tarafında dini kural, bir tarafında örfi mahkeme, bir tarafında azınlık mahkemesi, böyle bir şey olamaz. Vatandaşlarını tek bir hukuk kuralına tabi tutarsın. Herkes tek bir kanunu, kuralı bilir, ona uygun yaşar. İşte bizim bu yüzden hukuk alanında yenilikler yapmamız gerekiyordu ve bununla ilgili çalışmalar da yapıyoruz. Peki bunu yaparken neyi göz önünde bulunduruyoruz? Bunu yaparken tabii ki çağa ayak uydurabilir miyiz? Çağın gerekleri, çağın şartları neler?
Yüzyılı yakalayabilmek önemli. Sonra devletimizin yapısı özellikle göz önünde bulunduruluyor ki birazdan sonra biraz sonra işleyeceğimiz başlıkta da zaten bunu söyleyeceğim. Ve yaptığımız düzenlemelerle de arkadaşlar kesinlikle hiçbir şekilde üstünlük esasına dayalı değil, devlet eşitlik ve laiklik esasına dayalı bir hukuk sistemi oluşturuyor. Yani kanun kurallarında kimse kimseden üstün değildir. İşte bir milletvekili seçildi diye bir üstünlük yok. Ya da bir zengin benden üstün değil. Çünkü kanunda eşitlik vardır. Peki bu doğrultuda bakalım bizim ülkemiz, yeni kurulan devletimiz ne gibi hukuksal çalışmalar yapıyor? Gelin o bölümü inceleyelim. Gelelim bazı hukuki çalışmalara. Şimdi bir anayasa yapıyoruz. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası. Bakın anayasa yapmak biraz önce zaten başlığın üzerine yazmıştım. Hukukla ilgili bir çalışmadır. Sonra bu anayasa yetmeyince yeni bir anayasa çıkarıyoruz. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası yapıyoruz. Sonra anayasamızın, kanun, kuralların farklı farklı dalları vardır. Mesela kanun deyince bu alt dallara ayrılır. Mesela aileyi ilgilendiren medeni kanun, suç işleyenleri ilgilendiren ceza kanunu, borçlarla ilgili borçlar kanunu, ticaretle ilgili ticaret kanunu gibi kanunlar. Bunun dışında devam ediyorum. Ee, yine bunlara baktığımız zaman farklı kanunlarımız, alt kanun dalları başka ülkelerden örnek alınarak hazırlanıyor. Bakın mesela medeni kanunu İsviçre'den, ceza kanunu İtalya'dan, borçlar kanunu yine İsviçre'den, ticaret kanunu Almanya'dan örnek alarak hazırlıyoruz. Ancak bakın burada aklınıza şu soru gelebilir. Hocam biz neden mesela medeni kanunu oturup da kendimiz yazmadık? Neden ceza kanunu, neden ticaret kanunu, neden borçlar kanunu oturup kendimiz sıfırdan hazırlamadık? Çünkü arkadaşlar bizim milli mücadelede yetişmiş hukuk alanındaki elemanlarımızın çoğu ne oldu? Şehit oldu. Dolayısıyla bizim hukukçu eksikliğimiz var ve biz devleti yeni kurduk. Acilen bizim kanun, kural, kanun, anayasa koymamız lazım. İşte bu yüzden dolayı bizim hızlı hareket etmemiz lazım ve dünya devletlerinden örnek alarak kendimize uygun bir şekilde hazırlıyoruz. Yani sıfırdan yazmak uzun sürebilirdi. Mesela medeni kanunu İsviçre'den aldık ama bak bu almak şöyle değil. İsviçre'den kanunu alıyorum, getirip benim ülkemde uyguluyorum. Böyle bir şey değil. Örnek alıp kendimize uygun hale getiriyoruz. Dolayısıyla bunlar kopyala yapıştır değil, bunu da bilin.
Yine bin dokuz yüz yirmi sekizde devletin dini İslam'dır maddesi anayasadan çıkarılıyor. Böylece anayasamız biraz daha laik hale geliyor ve bin dokuz yüz otuz yedi yılına geldiğimizde Atatürk ilkeleri anayasanın içerisine ekleniyor. Ve o yıllardaki bizim hukukçu, yani avukat, hakim, savcı bu ihtiyacımızı karşılayabilmek için de bin dokuz yüz yirmi beşte kurulan bir okulumuz var arkadaşlar. Ankara Adliye Hukuk Mektebi, ki bu Ankara Adliye Hukuk Mektebi bugün Ankara Hukuk Fakültesi olarak hizmet vermektedir. Türkiye'nin en yüksek alan hukuk fakültesi de burasıdır. Şimdi bizim burada asıl işleyeceğimiz yere geliyorum. Burada asıl işleyeceğimiz alt başlık ise medeni kanun. Arkadaşlar özellikle medeni kanundan soru gelmektedir. Lütfen buraya dikkat edelim, kulak kesilelim ve önemli notlarımızı alalım. Şimdi öncelikle medeni kanun ne demek? Gelin şu metinden gidelim. Medeni kanun evlenme, boşanma, miras ve benzeri her türlü ilişkileri düzenleyen, toplumsal hayatın düzenlenmesinde önemli rol oynayan kanundur diyor. Yani iki kişi evlenecek mi? Medeni kanun bakar. İki kişi boşanacak mı? Medeni kanun bakar. Baba öldü, anne öldü, miras mı kaldı? Medeni kanun bakar. Aileler boşandı, ortada çocuk mu kaldı? Anne mi alacak, baba mı alacak? Velayetle ilgili bir şey mi var? Medeni kanun bakar. Kısaca siz bu medeni kanuna aileyle ilgili kanun diyebilirsiniz. Şimdi zaten sorularda buradan geliyor, lütfen dikkatli dinleyin. Biz medeni kanunumuzu İsviçre'den örnek alarak hazırlıyoruz. Tekrar söylüyorum, bakın İsviçre'ninkini alıp aynen kullandık değil, İsviçre'den örnek alıp ona bakarak kendimize uygun hale getiriyoruz. Peki neden İsviçre? Yani niye Almanya'nın medeni kanunu değil de, niye İngiltere'ninki değil de neden İsviçre? bir. İsviçre'nin kanunu en son yayınlanan ve en modern olanı. Yani en güncel olanını almışız. iki. Bu kanunun önemli özelliğine geliyorum arkadaşlar. Türk kültür ve aile yapısına uygun bir medeni kanun. Yani İsviçre'nin aile yapısıyla Türklerin aile yapısı birbirine çok benziyor. Dolayısıyla bizim bunu almamız gerekirdi. Ve sorunları daha rahat çözümlerle hallediyor. Yani sorunları karmaşık, dolambaçlı bir hale getirmiyor. Daha pratik çözümler sunuyor. Dolayısıyla bu yüzden biz İsviçre'den medeni kanunu alıyoruz, getiriyoruz, kendimize uygun hale dönüştürüyoruz. Dikkat edin, zaten sadece medeni kanun yazmıyor başlıkta. Bakın ne yazıyor? Türk Medeni Kanunu. Yani bize uygun olduğunu buradan anlayabilirsiniz.
Şimdi geliyorum asıl önemli kısma. Özellikle kızlarımız bu bölümü çok iyi dinlesinler. Sevgili arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nde buna benzer bir aileyi düzenleyen kanun var. Osmanlı Devleti'nde uygulanan medeni kanuna benzer kanun mecelle. Bakın mecelle Osmanlı Devleti'ndeki aile ilişkilerini düzenleyen kanun. Peki karşılaştırarak gidelim mi? Mecelleden sonra medeni kanun hayatımıza ne getirdi? Mecelleye göre insanlar evlenirken sadece ne vardı? Dini nikah vardı. Yani imamın karşısına oturursun, o seni evlendirir. Ama medeni kanunla hayatımıza ne girdi? Resmi nikah girdi. Resmi nikah kadını koruyan bir durumdur. Kadını devlet bazında korur. Peki bu bir. Geliyorum. Osmanlı Devleti'nde erkekler, bakın erkekler birden fazla kadınla evlenebilirdi. Yani erkekler çok eşli olabilirdi. Hatta İslam dinine göre, hani mecelleye göre e, burada erkekler dört kadınla evlenebiliyor. Ama Türk Medeni Kanunu diyor ki tek eşli evlilik var. Yani ikinci bir eş alamazsın diyor. Bu da zaten kadının onurunu, haysiyetini koruyan bir şeydir. Bak dikkat edin, mecellede kadın birden fazla erkekle evlenemez. Kadın tek bir erkekle evlenir. Ama erkek dörde kadar kadınla evlenebilir. Devam ediyorum. Başka bir mecelledeki kural. Boşanmada sadece boşanma hakkı kime aittir? Erkeğe aittir. Yani mecellede sadece erkek boşanabilir. Ama bakın medeni kanun boşanmada da kadın erkek eşitliği getiriyor. Sonra devam ediyorum. Osmanlı Mecellesi'ne göre mirastan erkek daha fazla pay alır. Bakın mirastan erkek mecelleye göre daha fazla pay alır. Peki medeni kanunumuz yeni gelen kanuna göre mirasta kadın erkek eşitliği. Erkek ne kadar alıyorsa kadın da o kadar alır. Yani eşitlik var. Sonra geliyorum mecelleye göre. Mecellede kadın ne yapamaz? Çalışamaz. Yani Osmanlı'da bir kadının çalıştığı görülemez arkadaşlar. Ama bakın Türk Medeni Kanunu kadınlara istediği mesleği yapma hakkı getirmiş. İstediğin gibi ekonomik hayata katılabilirsin. Evet, neden kızlarımız daha fazla dikkat etsin? Neden dikkatli dinlesinler dediğimi anladınız mı? Mecellede erkek üstünlüğü tamamen hakimken Türk Medeni Kanunu aslında şunu getiriyor. Diyor ki kadınlarımız ile erkeklerimiz birbiriyle eşittir. Hangi alanlarda? Hukuk alanında, sosyal alanda, ekonomi alanında eşittir. Ancak dikkat ederseniz sevgili arkadaşlar, Türk Medeni Kanunu tüm bu konularda eşitlik sağlarken bir tek kadınlara siyasi hak burada verilmiyor. Lütfen burayı unutmayın. Medeni Kanunun içinde kadınlara seçme seçilme hakkı yok. Yayın evleri soru sorarken sizi buraya düşürürler. Unutmayın, Medeni Kanunun içerisinde seçme seçilme hakkı yok. Onu ilk defa bin dokuz yüz otuz yılına geldiğimizde vereceğiz. Dolayısıyla burada şunu söyleyebiliriz ki son olarak Medeni Kanun kadın ve erkek eşitliğini sağlayan aileyle ilgili kanunumuzdur. Peki Medeni Kanun hangi Atatürk ilkesi ile alakalıdır? Bir kere toplumu eşitlediği için halkçılıkla ilgilidir. Türk Medeni Kanunu dediği için, bakın Türk Medeni Kanunu dediği için biz ne demiştik sizle birlikte? Bir e, yeniliğin içinde Türk kelimesi geçiyorsa milliyetçiliktir. Resmi nikahtan, dini nikahtan resmi nikaha geçildiği için din ve devlet işlerini birbirinden ayırdığından dolayı laiklikle de alakalıdır. Zaten çağdaşlaşma adına yaptığımız bir hamle olduğundan dolayı da inkılapçılıkla ilgilidir. Gördünüz, Medeni Kanun birden fazla Atatürk ilkesiyle alakalı oldu. Evet sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dördüncü ünitemizin üçüncü başlığı olan hukuk alanında yapılan gelişmeleri teker teker işledik. İnşallah aklınızda bir soru işareti kalmamıştır. Korktuğum başıma gelmedi. Bu alanın ismini söylerken çok zorlanıyorum. Hukuk, hukuk, hukuk derken bir süre sonra guguk, guguğa dönmeye başlıyor. O yüzden mutluyum. Guguk demeden bitirmiş oldum konuyu. İnşallah siz de konuyu anlamışsınızdır diyerek artık videoyu tamamlayabiliriz. Bundan sonraki videomuzda ise eğitim ve kültür alanını hep beraber detaylı bir şekilde işleyeceğiz. O videoyu da kaçırmak istemiyorsanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açabilir. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.